Evimde aşk, benim tarzım Doğtaş.
Kanal Ekonomi stüdyolarından merhabalar sevgili seyirciler. Bütün dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz virüsü ile ilgili haberlerle karşınızdayız. Ekonomi Gazetecileri Derneği'nden çok anlamlı mesajlar var. Onları ekranlarınıza getireceğiz. Ancak öncelikle herkese sağlıklı günler diliyoruz ve evde kal Türkiye diyoruz. Bu arada ekranın alt köşesinde olan abone ol butonuna basarak lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dileyerek E G D'den gelen anlamlı mesajlarla baş başa bırakıyorum sizleri. Hep beraber izleyelim.
Ekonomi Gazetecileri Derneği olarak Türkiye genelinde
ulusal ve yerel yayınlarda görev yapan
gazeteci ve iletişim profesyonellerinden oluşan
sekiz yüzün üzerinde üyesi olan büyük bir aileyiz.
Ve sizlere bir çağrımız var.
İçinde bulunduğumuz ve birlik olmamız gereken süreçte sen evinde kal Türkiye.
Bizler gazetelerimizde, televizyon programlarımızda, internet sitemizde
gündemdeki haberleri sizlere taşımak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Bu süreci birlikte atlatacağız.
Ve birlikte başaracağız. Unutmayın, evde hayat var.
Evde hayat var.
Evde hayat var ve hayat eve sığar.
Unutmayın, evde hayat var.
Evde hayat var.
Unutmayın, evde hayat var.
Unutmayın, evde hayat var.
Unutmayın, evde hayat var.
Evimde aşk, benim tarzım Doğtaş.